Merhaba sevgili yarışseverler. dokuz Ekim İstanbul programıyla karşınızdayım. Sebebine gelince İstanbul programı tamam zayıf gibi duruyor ama zayıf gibi duran programlardan da en azından üç beş gündür birçok arkadaşımız cebine harçlık koyuyor. Ganyandan başı eğik çıkmıyor. Biraz böyle bakmak lazım. Bir de yarın pistler değişebilir. Özellikle Bursa son dakika kum ve çim, yani pistler değişirse bir değişikliğe gidebiliriz diye ve sizlere de tekrar video çekmeye olanağımız olmayacağı için Bursa'yı veremedik maalesef. Aslında Bursa'yı vermek gönlümden geçiyordu. Ama dediğim gibi pist koşullarından dolayı yarışların büyük ihtimalle kuma alınma ihtimali var ama belli de olmaz. Terse de yatabiliriz. O yüzden sizleri yanıltmamak adına, çünkü bu daha önce oldu. Ben YouTube'da bir çim koşusu verdim. E, fakat e, yarışlar aniden kuma alındı ve biz o gün yüz, yüz elli milyar civarında bir altılı bulduk. Ama e, sizlere yetiştiremedim o bilgileri. E, ve üç dört tane değişik atlarla e, güzel bir ikramiye bulmuştuk. Yani ben sizi terse yatırmamak adına Bursa'yı veremeyeceğim bugün arkadaşlar. Bugün Kocaeli'nde e, farklı bankolarımızı kullanan arkadaşlarımız yine yedi yüz lira gibi güzel bir ikramiye buldu. E, ikinci ayakta e, kurgu bankomuzun biri gelmedi ama alternatif bankolar önerdim. E, bunun sebeplerini e, yani bunu değerlendiren arkadaşlar e, güzel bir harçlığı ceplerine koydular. yedi yüz lira iyi para. E, birçok arkadaştan mesaj aldım. Gerek YouTube'dan gerek WhatsApp'tan. E, biz elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Altılı bir kurgu işidir. Yani ben üç tane kurgu önersem, kupon önersem bir tanesi zaten tutardı. Çünkü sizlere de beyan ettiğim için, e, sizlere duyurusunu yaptığım için zaten alternatif bankolarımız belliydi. E, dolayısıyla e, bunu, bunu böyle değerlendirmeniz lazım ama en güvendiğim iki hattı üzerine e, bir kurgu önerdim. Ama diğer kalabalık tuttuğumuz ayaklarda da sürpriz gelmedi maalesef. E, olsun, ne yapalım, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız hala e, yani ikinci ayaktaki banko gelmediği için bir takım eleştiriler yapıyor. Bunlar sokak ağızları artık, bunları bırakın arkadaşlar. Yani e, atlarımız her zaman gelmeyebilir. ikide de kalabiliriz, üçte de kalabiliriz. Eğer at yarışını oynuyorsanız bunu zaten ateşten gömlek göze almalısınız. Bizler de zaten ne kadar zor iş, bir iş yaptığımızı biliyoruz, bilincindeyiz. E, yeri geliyor tehditler alıyoruz. İnanın buna yani. E, senin yüzünden kuponum yattı diyenler var. E, ne bileyim dua edenler var. Senin sayende kazandım abi diyenler var. Üstad senin sayende kazandım diyenler var. Yani kimseyi tamamen memnun edemiyoruz. Herkesin bakış açısı farklı. E, biz bunun zor bir iş olduğunu biliyoruz. E, yani çıkıp bugün binlerce insanın karşısında bunu şöyle oynayın, şunu şöyle oynayın demek herkesin haddi harcı değil arkadaşlar. Biz bu sorumluluğu göze aldık ve uzun vadede baktığımızda çok da başarılı olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani birçok insana kazandırdığımız için e, kaybettiklerimizi e, yani onları da yapacak bir şey yok. Kurunun, kurunun yanında yaş da yanıyor diyelim. Yani çoğunluk kazandığı için e, yani onlar da sırasını bekler. Umarım onlar da kazanır. Onlar da daha dikkatli dinler bizleri ve e, bugün olmaz yarın kazanır. Çünkü at yarışı günde dört tane program var. Her gün sizlere e, elimizden geldiğince yorum veriyoruz arkadaşlar. E, bu sayfada e, hatırlarsınız e, bir Ağustos'ta yüz beş bin lirayı da kazandırmıştık ve birçoğunuz YouTube'dan bulmuştunuz bu ikramiyeyi ve sizlere çok net bir şekilde vermiştik. İşte elli bin kazandırdık, otuz bin, yani küçüklü, irili ufaklı ama çok da sıfır çektiğimizde olmadı mı? Oldu tabii ki. ikide üçte de kaldığımız olmuştur. Bu iş böyledir arkadaşlar. Bir yorumcunun her ayakta her atının gelme şansı mümkün değil ki. Çünkü bizim elimizde olan bir şey değil. Yani on altı tane safkan var. Ee, yarış içerisinde öyle oluyor, böyle oluyor. E, bu safkan ahırda nasıl bakılıyor? Gelirken kamyonla mı geldi? E, ayağını bir şeye çarptı mı? Hasta mı? Ateşli mi? Değil mi? Yüz, yüzlerce done var inanın yani. Biz sadece hasbelkader e, anlayış yet-, kendi yetimizde, e, kendi geliştirdiğimiz bir takım sistemlerle e, doneleri dene, e, doneleri değerlendiriyoruz. Bir kıstas yapıyoruz ve çoğunluk olarak da her koşuda olmasa bile birçok koşuda başarı sağlıyoruz ve bunlar da sizlere yeterli olmak, e, yeterli olmalı arkadaşlar. Bir yorumcu her koşuda her koşuyu size vere, veremez. Mümkün değil bu yani. Bir e, algoritmik bir makineye bile atların verilerini soksanız e, verme şansı yok. Yani gerçekten öyle bir matematiksel problemi bir bilgisayar yükleyin çözer ama at yarışının e, şeyini çözemez. Mümkün değil arkadaşlar. Onun dışında lütfen e, sizlere zaten burada e, yorumlar veriyoruz. Onun dışında teveccüh gösteriyorsunuz, ilgi gösteriyorsunuz, bana ulaşıyorsunuz ama yani e, biraz kahve ağzıyla abi bir ikili verir misin? Üstad işte bu altılı tek at tek olur mu? Zaten düşüncelerimizi biz peşinden söylemişiz. Yani onları tekrar tekrar lütfen bizler kıymet e, sizler için ama kendim için değil, zamanı kıymetli insanlarız. Neden? Sizlere e, daha faydalı olabilmek adına. Herkesin zamanı kıymetli ama bizler toplumun e, çıkarlarına, bir çoğunluğun çıkarına hizmet ettiğimiz için, hepinizin çıkarına hizmet ettiğimiz için bizim kafamızın rahat bırakılması gerekiyor. Dolayısıyla lütfen e, ısrarla arayan arkadaşlarımıza e, engellemek zorunda kalacağım. E, yani entelektüelite, gerçekten merak ettiğiniz ciddi sorularınıza her zaman cevap veriyorum ama yani şu ayakta kim gelir, buraya bir ikili, bunlara, bunlar, biz bunlarla ilgilenmiyorum. Yani ben bunlarla ilgilenmiyorum. Ben düşüncelerimi söylüyorum. Sen o ayağa ikili mi oynarsın, çifte mi oynarsın, bu senin tasarrufun. İşte bugün arkadaşımız Yani bir, bir, birinci üçlü ganyan yapmış bana, yani böyle tehdit mehdit ediyor açıkçası, yani açıkçası. Yani sekiz numara gelmediği için, yani insan bir atı gelmediği için birini nasıl tehdit eder? Ya bu, bu kadar aptalca, bu kadar saçma bir şey olabilir mi yani? E, biz buralarda e, yani başkalarından da tehdit alıyoruz, dualar da alıyoruz ama e, yani e, <laughs> bunun bir oyun olduğunu nasıl unutursunuz? Ben mesela kendim oyun oynamıyorum. Oynayanlara da e, küçük oynayın diyorum, şöyle oynayın diyorum ama biz her bizi her kesimden e, takip eden insanlar olduğu için büyük kuponlarda yapan var. Biz önerilerimizi söylüyoruz. Yani kimseye gidip bunu böyle oynayın demiyoruz. Kendi analizlerimizi, düşüncelerimizi paylaşıyoruz. Çoğu zaman da tutarlı olduğu zaman birkaç koşudan e, kazanç sağlıyorlar. E, biz bunları bunların gururunu yaşıyoruz. Kaybettikleri zaman da üzülüyoruz ama at yarışı böyle bir şey arkadaşlar. Evet, neyse, bugün böyle bir konuşma yapmak istedim. Sonuçlara hemen geçelim bakalım ne olmuş bugün. Bugün e, yani bakın bir koşuyu bile hakkını teslim etmek lazım. Bugün işte Kocaeli'nde birinci koşuda birinci koşuda Zor Müzeyyen diye bir safkan geldi ve ben on, altı ve beş, yani beş, altı ve on sıralamasını verdim. Ee, ama sizlere vermedim çünkü e, aidat yatıranların hakkı bu. Sizlere küçük kurgu yapanlar için yedili plase ayağını önerdim. E, dolayısıyla bazen çok nadiren veriyorum. E, ama bu haktır. Herkes, e, herkesin hakkını korumakla mükellefiz. Bakın Zor Müzeyyen kusursuz güç ikilisinden yüz doksan lira birçok arkadaşımız altı bin, on bin kazandı. Bahisinden kazananlar oldu. Yani bir koşu bile altılıdan daha çok para verebiliyor ve biz e, bunları sizlere armağan edebiliyoruz. Yine dörtlü ganyandan bir küsür, e, bin küsür lira, bin üç yüz lira civarında bir para verdi. Oğlum Barış'ı sizlere ikinci at olarak önerdik. Black Bass kalite ama sıkıntıları olduğunu söyledik. İkinci atımız kazandı. Kar tanesi yarışın favorilerinden biriydi. Ee, önerdiğimiz atlar startta kaldı. Gülpembe çok iyi koştu startta kalmasına rağmen. Yani bu koşuda zaten kim gelse e, nasıl geldi diyemeyiz. Öyle bir koşu oldu da söylemiştim. Yine ikinci ayakta e, bizim bankomuz, kurgu bankomuz Beatrice pisti yadırgadı. E, kötü koştu maalesef ama olabiliyor. Bu, bunun da olabileceğini söyledik ama safkana güvendik. İkinci ve üçüncü sırada önerdiğimiz safkanlar kazandı. Süperbird ve Aymelekcan. E, ondan sonrasında Cilveli Hisar alternatif bankolarımızdan biriydi Ekürüsü ile birlikte. Zaten rakipleri Yağızer, İncili Zehra, Dalgalı Yere, rakipleri de arkasına sıralandı. İşte çoğu zaman da böyle ilk üçü, ilk dördü de kolayca bulabiliyoruz. Bazen yedi atta kazananı bile bulamıyoruz. Bu at yarışı böyle bir şeydir arkadaşlar. Doğru düşünürsünüz. Doğru düşünceler saha içerisinde cereyan ettiği zaman patır patır atlarınız gelir ama her zaman da doğru düşüncelerin cereyan edeceği koşullar yarışlarda e, gelişmez. Yine Sonoğul, Golden King bu koşuda da Kadan e, favorimizdi ama zor bir koşu olduğunu söyledik. Kim gelse yine şaşırılmayacak bir koşu. Yarın yine koşulsun. E, yine Sonoğul favori çıkmaz. Yani bu at e, dün kazandı, bugün bank oynayalım diyemezsiniz. Yani biraz da böyle bakmak lazım. O gün günündeydi, o kazandı. Fatih'in Gülü yine yağmur yağacağı uyarısını yaptım ve çamur pistte yine çıktığı gibi bitirebileceğini söylemiştim. Uyarıyı yapmıştım. Nitekim de öyle oldu. Son ayakta da e, günün e, sağlam atlarından biri. E, Baba Medet dedik. Mehtar ben biraz gerilere attım. Çok kalite bir safkan oldu ama yarış görmesi gerektiğini söyledim ama yine buna rağmen iyi koştu. Altılı ganyan yedi yüz altı, beşli ganyan yüz yirmi bir lira. Bulan arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Bulunmayacak bir oyun değildi işte. Yani beşli ganyanı düşünün. yüz yirmi bir lira bu beşli ganyan çok kolay bulunurdu. Çünkü beşli ganyan ayağında iki, ikinci, üçüncü atlarımız geldiği için son ayağın üzerine bir yıksanız üç liraya beş liraya da bu oyun bulunabilirdi. Ama bulamayınca da bulamıyorsunuz. Sizler de tasarruf kullanıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Hemen Ankara'yı da bir geçeyim, hızlı hızlı geçeyim. Sonra İstanbul'a döneceğim. Ankara'da da ne yapsak altılıyı para yaptıramadık. Sanayi yıktık. İşte sanayi burunla kazandı. İlk ayakta güzel bir ikili yakaladık. Antiochos Kings Impact. Yine güne çok iyi başladık. Sıralı ikili kırk bir lira verdi. Ben Antiochos'un zaten e, kolay kolay geçilmeyeceğini söyle, e, söyledim. Suzy Gold'la annesinin kardeş olduğunu söyledim. Ama Kings Impact gibi bir e, bombayı cazip atı ikinci, üçüncü sıradan verince de e, kazanabiliyoruz arkadaşlar. Güne güzel başladık. Alessandra ben e, cazip banko olarak E, kim önerdim? Eren Efendi önerdim ama The Best, The Best of Time numarayı alıp e, onun temposunu bozunca önerdiğimiz ikinci, üçüncü atlar birinci, ikinci oldu. Demirperde yine günün büyük e, favorilerinden biriydi. Tipi tip yine e, dört beş at içerisinde bizde olan bir safkandı. İşte Impulsive vardı. Cazip atımız. Günpınar üç at önerdik. E, Günpınar bunların arasında vardı. E, bu koşuda da Şanlıtay'ı cazip banko olarak önerdim. İyi koştu, üçüncü oldu. Rakipleri ikinci, üçüncü oldu. Kuzey Yağmuru günün büyük favorilerinden biriydi. Ben Lozan'ı daha önce değerlendirelim dedim. Lozan yine startta kaldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, son ayakta da beşinci ayakta da özellikle Polar Star dedim. E, çok iyi koşu götürdü yarışı. on yedi lira ganyanla son metrelerde temposu düştü ama Baba Oktay birinci atımızdı. Polar Star, Taluzek bunlar zaten e, önerdiğimiz safkanlardı. Son ayakta da ben kurgu bankası olarak oyunu cazip hale getirmek için derdi yok dedim ama startta e, tereddüt çıkınca grubun en arkasına düşünce e, yetiştiremedi. Dördüncü oldu. Zaten tek rakibi de Arabian Prince dedim ama ben derdi yokun üzerine cazip bir kurgu önerdim. Bu işler böyledir arkadaşlar. İyi start alsaydı kazanabilirdi de. Zaten bakın ikililerden o kadar güzel ikramiyeler aldık ki altılı ganyanın stresine yüz kırk dokuz lira verdi ama biz öyle ikililer veriyoruz ki yani üç tane beş tane aldığın zaman üç yüz beş yüz lira zaten para kazanıyoruz. Dolayısıyla fazla üzülmeyiniz ve bizim biz bizi tercih eden arkadaşlarımız zaten yüksek ikili ve bahis e, oranımızdan dolayı tercih ediyorlar. Yani altılı buldurmasak bile hiçbir şekilde günü boş kapatmıyoruz arkadaşlar. Evet. Hemen altılı ganyanda hızlı hızlı söyleyeyim. İkinci koşu yedili plase başlar. Şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin üç yüz e, çim. Bakalım ne demişiz. Evet, gerçekten vasat at. dört tane safkan koşuyor ama dördü de birbirinden vasat. Ben yorum yapmayacağım. üç bir dört iki benim sıralamam. İki tanesini yedili plazenize yazabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci koşu ikinci altılı ganyan başlar. Handikap on altı dişi üç yaşlı İngilizler iki bin yüz çim. Bu koşu eğer çimde koşulacağına garanti olarak inansam ayçiçeği banko derdim. Çünkü yağış bayağı bir İstanbul'da yağıyor arkadaşlar. Yarın da yağacak. Muhtemelen sentetiğe alınacak. Sentetiğe alınacağı için ben ilk sıraya altı numaralı My Bright diyeceğim. E, çok güçlü bir pedigrisi var. Bu safkan önde sert temposuyla bitirebilir. E, daha önce bunu yapmıştı. Tabii ki yine ayçiçeği ve bir numaralı Queen Lily'yi de yanına mutlak suretle yazalım. E, sonrasında bu koşuda gelmeyecek at yok sentetikte arkadaşlar. Sıkıntılı bir koşu. İstediğiniz atı yazabilirsin. Gerçekten kilo farkları da var. E, değişik illerden gelen safkanlar var. Tehlikeli bir koşu olduğunu belirtmek istiyorum. İkinci ayak kısa vade altı üç yukarı İngilizler bin iki yüz çim. E, bu koşuda da sentetiğe alınacak e, diye düşünürsek koşu My Billionaire'e dönük arkadaşlar. Koşuda Baldemar, My Railsan, Hawking, Serseri inanılmaz süratle kaçacaklar. My Billionaire'in sentetik pist e, özellikle bin iki yüz mesafeli koşuları neredeyse üçüncülüğü yok. Ya bir ya iki ya bir ya iki. E, dört beş tane de kaçak safkan olduğu için e, risk edebilirsiniz. E, so, kimler yazılır? Tabii ki Hawking yazılabilir. Formda bir safkan. Ahmet Çelik biniyor. üç numara Baldemar yazılabiliyor. Yazılabilir çünkü seri bir safkan ve bir ihtimalde serseri, e, gerçekten seri bir safkan. Kilo avantajı var. Alternatif banko adaylarımız olduğu için de ben bu aya at yazdım. Onu da söyleyeyim. Kurgumda e, göstereceğim. E, sizler de göreceksiniz biraz sonra. Evet, üçüncü ayak handikap on altı, dört yaşlı Araplar. iki bin iki yüz sentetik. Bu koşuda da e, geçmeyelim. Ben Özgür Fatih diyeceğim. Bu safkanın sentetik pist performansı gerçekten çok iyi. E, bu, bu tip safkanları geçtiğini ben biliyorum. E, bu aralar uzun da sürekli çimlerde koşuyor. Yarışta elli kilo start alacak. Özgür Fatih'i ve iki yarıştır bankomuz olan, hatta üç yarıştır bankomuz olan, birinde ikinci olan, ikisinde kazanan ve bize kazandıran Sungurlu'yu başa alalım. altı dördü yazalım. Sonrasında kimi yazabiliriz? Önde tempo yapabilecek Kübalı olabilir. E, tuttuğunuzda yazabilirsiniz. Karaçetin olabilir. Subike formda e, yazılmaz denmez ama ben altı ve dört sonrası sizin olsun diyorum arkadaşlar. altı ve dört önceliğimiz olsun. Dördüncü kısa vade sekiz, üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz çim. Bu koşuda da günün bankosunu önereceğim. Pastoral Symphony. Bu safkan zaten e, Piyano Sonata'nın tam kardeşi. Yani son yarışında da iki bin dört yüzde iki yirmi sekiz ile kazandı. E, ben bu mesafede çok daha rahat edeceğini, çok daha kolay kazanacağını düşünüyorum. Rakipleri kim olabilir?
Uçan fil pisti çamur bulursa yine çıktığı gibi durmayabilir ve Artsman olabilir ve bir ihtimalde Rampage olabilir. Kontra kurgular yapacaklar için dillendiriyorum bunu arkadaşlar. iki banko, üç bir altı rakipleri. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. Bu koşuda da yine Yetim Ahmet çok öne çıkıyor. Yetim Ahmet yine bir kontrol edelim sentetik yarışlarını bir bakalım. Evet. Gruptan çok farklı bir safkan. Evet, sentetikte de ciddi koşularda start almış. Grup iki, grup üç, grup üç, grup gerçekten güvenebiliriz diye düşünüyorum. Handikap puanına baktığımızda yani yanına at yok. At yazacağım diyenler tabii ki rakip bu ayağı yıkıp cazip at e, yazacağım diyenler Onurlu Efe ve Acıdilli Fatih'i değerlendirebilir arkadaşlar. Altıncı ayak e, şartlı iki üç yaş taraflar bin iki yüz sentetik. Bu koşuda altı üç iki sıralamasını vereceğim. Özellikle Türk Soylu'nun e, Türk Soylu'yu çok tutuyorum sentetikte. Bir önceki yarışını çok beğenmiştim. Sonra çime çıktı yanılmıyorsam bu safkan. Çim'de evet e, bin dört yüzde bir otuz beşte beşinci oldu. Çim'de işlemedi. Yine sentetikte koşulacağını farz edersek bu safkan kazanabilir. üç tabi tay yarışı bunlar, e, çok az sayıda koşmuş safkanlar var. İşte Çakmak var. Adana kumunda kazanarak geldi. Ne yapacağı belli değil. E, altı S S Merim hatırlarsın son kasında bomba atımızdı. İkinci atımızdı. yirmi küsür lira ganyana gelmişti. Ve Çakmak'ı da altı numaralı safkanın arkasına yazalım. altı üç iki. Sonrasında dört numaralı Hikmet Fırtınası ve bir numaralı Aybartay'ı diyorum arkadaşlar. Kurgumuzda da çok sırada çok sayıda banko var. My Milyoner var. Pastoral Senfoni var. E, Yetim Ahmet var. Son ayak işte altı numarayı cazip banko olarak kullanabilirsiniz ama ben Pastoral Senfoni üzerine bir kurgu önerdim arkadaşlar. İlk ayakta altı iki bir dedim ama kapatmaya kadar gider. Cazip bir at yakalayıp yedi sekiz on lira ganyanla en azından oyunu kafadan iki yüz üç yüz lira yapmayı hedefledim. İkinci ayakta da bir dört üç altı dedim. Oyunu kapattım. Bana göre başka bir at olmaz. Üçüncü ayakta risk aldım ben. altı dört geçtim. Ee, bir cazip bir plase. Dileyen kapatabilir. Pastoral Senfoni'yi banko önerdim. Beşinci ayakta dört üç iki dedim. Son ayakta da altı üç iki dört bir bana göre kapalı. Varsa da farklı e, taylardan tuttuğunuz ilave edebilirsiniz. Bizim de her şeyi göremeyebiliriz arkadaşlar. Evet, e, umarım güzel bir haçlık yine yarın e, ceplerimize girer arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.